Herkese merhaba. Şu anda Atatürk Havalimanı'ndayım. Birazdan yurt dışına doğru yola çıkacağız. Bugün istikametimiz Münih. Münih'te AMD'nin bir etkinliği var. O etkinliğe katılacağız. Uçuş bir saat ertelenmiş. Normalde benim şu saatlerde uçağa doğru ilerliyor olmam gerekiyordu. Fakat bir saatlik bir rötar var. Bakalım şimdi değişen çok bir şey olduğunu sanmıyorum saatlerde ama evet, saat 11.15 gibi uçak kalkacak. Şimdi yurt dışı çıkış pulumuzu aldık. Pul önemli gerçekten. Ülkeden her çıkışta bir 15 TL vermek zorundasınız. İlginç bir şey ama alışıyorsunuz <laughs> bir süre sonra. Neyi unuttum, böyle bankodan geri dönüyorsunuz. Pulu unuttum diye. Şimdi pasaport geçiş yerlerine doğru ilerleyelim. Pulumuzu verelim. Boarding pass'ımızı da aldık. Geçiş kartımızı da, biniş kartımız diyelim daha doğrusu, evet. Biniş kartımızı da aldık. Biniş kartımız, pasaportumuz, her şeyimiz hazır. Vizemiz de olduğuna göre Almanya'ya bizi alırlar diye tahmin ediyorum. Bakalım, geçmeye çalışalım. Pasaport kontrolden sorunsuz geçtik. Şimdi 202 numaralı kapıya doğru ilerleyeceğiz. Bakalım her şey yolunda giderse sağ salim bir biçimde uçağa binmeyi başaracağız. Şu an uçaktayız. Birazdan Münih yolculuğumuz başlayacak. 2 saat 20 dakika sürecek yolculuk. Yolculuk esnasında vakit geçirmek için sosyal medyayı kullanamıyoruz. Çünkü uçakta internetimiz olmayacak. Ama kitap diye bir icat var. Böyle güzel bir şey yani, açıp okuyabiliyorsunuz. Berker abi hediye etti bu kitabı bana. The Art of Thinking Clearly. Türkçe'ye şöyle tercüme edebiliriz: Mantıklı düşünme sanatı. İçerisinde düşünürken yapılan hatalar var. Güzel bir kitap, tavsiye ederim. Daha yeni başladım okumaya. 23. sayfaya vesaire geldim ama yine de güzel içerikler var içerisinde. Bazı kısımlarını Instagram hesabımdan paylaşacağım. Orada bulabileceksiniz. Uçuş başlasın. Motorları çalıştıralım kaptan.
Almanya'ya geldik. Şimdi oteldeyiz. Birazdan AMD'nin etkinliği başlayacak. Bakalım nasıl olacak. Yeni kartları tanıtacaklar. Göreceğiz. Arkada zaten görebiliyorsunuz. Join the Radeon Rebellion. Radeon başkaldırışına katılın. Katılalım bakalım. AMD'nin sunumları bitti. Almanya sokaklarındayız. Biraz sokaklara bakalım, etrafa bakalım. Neler var, neler yok. Şöyle bir görelim. Gördüğünüz üzere herkes bisiklete biniyor. Yine burada bir tabii ki biz de bisiklete binmeye çalışacağız. İlerleyen günlerde ayrı bir bisiklet videomuz gelebilir. Şöyle bir bakalım 360 derece. Başım döndü. <laughs> Herkes bisiklete biniyor görmüş olduğunuz üzere. Bisiklet yolları gayet güzel. Keşke bizim bisiklet yollarımız da bu kadar geniş olsa. Biraz sokaklara da bakalım. Münih'te sokaklar nasıl? Şu anda taksideyim. Bakalım yaklaşık bir 15 dakika sonra otelime varmış olacağım. Daha sonra ne yapacağım? BMW müzesine gitmek istiyorum. Farklı müzelere gitmek istiyorum. O müzelere giderken yine bisiklet kullanmayı tercih edeceğim. Eğer mümkün olursa bir tane 360 derece bisiklet videosu çekeceğim ve onu da yine kanalda paylaşmayı düşünüyoruz. Bakalım, umarım paylaşabiliriz. Onun dışında Almanya gayet güzel. Bugün hava biraz yağışlıydı ama şimdi güneş doğmaya başladı. Yine bulutlu, yani yağmur yağabilir, belli olmaz. Ama hava asıl yarın güneşli olacak. Ben de asıl yarın bisiklete binmeyi düşünüyorum. Bakalım duruma göre. Almanya'daki bütün taksilerin aşağı yukarı Mercedes olduğunu bilmeyenler varsa onu bir belirtmek istiyorum. <laughs> Almanya ile ilgili en güzel şeylerden bir tanesi. Tabii Mercedes'i kendiniz üretince kendiniz de gani gani kullanabiliyorsunuz. Güzel detaylar var. Sokaklar güzel, biraz yağmurlu şu anda ama yani daha doğrusu yağmur yağmış, sokaklar ıslak ama genel olarak ağaçlar vesaire, ortam gerçekten çok güzel. Almanya kesinlikle güzel ülkelerden bir tanesi ama uzun süre kaldığınız zaman sürekli bir bunalıma girme durumları olabiliyormuş. Her gün yağmur olduğundan dolayı, her gün yağmur, her gün yağmur. Her sabah kalktığınızda havanın kapalı olması psikolojinizi belli bir noktada etkileyebilir. O yüzden Almanya daimi gelmeyi düşünüyorsanız bunu bir gözden geçirmenizde mutlaka fayda var diye düşünüyorum.
Burası da Münih'in İstiklal Caddesi. Bayağı bir gezecek, görecek yer var. Şu anda meydana doğru ilerliyorum. Hava gayet güzel, güneşli. Mesela nereler var derseniz farklı kiliseler var, önemli yapılar var. Bu şekilde gezip görebileceğiniz yerler var. Şu an meydan gibi bir yere geldik ve burada sol tarafta devasa bir yapı var. Birazdan göstereceğim sizlere. Arka planda görebileceksiniz bu yapıyı. Gerçekten inanılmaz. Şimdi göreceğiz. Akşam olmaya başladı yavaştan. Almanya vlogumuzun ilk bölümünü burada sonlandırıyoruz. Yeni bölümde farklı yerlerde olacağız. Belki dediğim gibi BMW Müzesi'ni gezebiliriz. Hatta 360 derece gezebiliriz. Onun dışında Almanya Deutsches Museum'u gezebiliriz. Farklı yerleri gezeceğiz ve orada sizler için 360 derece ya da belki vlog tadında 1080p videolar çekeceğim. Bu şekilde bir vlogun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.